Merhaba arkadaşlar, Süper Lig'in 14. haftasında Beşiktaş ile Giresunspor bugün saat 19'da Vodafone Park'ta karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Sports 1 kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Hüseyin Göçek. Takımların son durumlarına baktığımızda Beşiktaş bu sezon oynadığı futbolla keyif vermiyor. Avrupa'ya çabuk havlu atan Beşiktaş ligde de istediği konumun çok uzağında. Son 3 maçını kaybederek liderle puan farkını hayli artırmış durumda. Hocada da oyuncularda da gözle görülür form düşüklüğü mevcut. En son Alanya maçında da net bir şekilde gördük. Giresunspor ise kısıtlı kadrosuna rağmen oyun anlamında her maçında pozitif futbol oynayan, keyif veren bir ekip. Ancak gol yollarında biraz sıkıntıları var. Eğer golcü bir forvetleri olsaydı şu an bulundukları konumdan çok yukarılarda olurlardı. Son maçlarında Malatya'yı yendiler. Biraz olsun rahat geliyorlar. Bu maçta Avrupa yorgunu Beşiktaş'ın zor da olsa bu maçı kazanması gerekiyor. Beşiktaş'ın yorgun, Giresunspor'un ileri uçtaki sıkıntısı nedeniyle bu maçta çok gol beklemiyorum. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.